Merhabalar arkadaşlar, bu video sakız yağı ile ilgili yaptığım ikinci video, bölüm 2'de diyebiliriz buna. Bir önceki videoda yabani sakız ağacı tohumlarından elde edilen sabit yağ bir sabunlaşma sayısı testi yapmıştık. Sadece o yağ kullanarak bir sabun yapma çalışması yapmıştık. Bu videodaki çalışmada zeytinyağıyla karıştırarak sakız yağlı ve zeytinyağlı bir sabun yapacağız. Sakız yağı üzerindeki, daha doğrusu yabani, bu önemli arkadaşlar. Çünkü benim kullandığım yağ, Aytunç Bey'in de dediği gibi yağ numunesini gönderen arkadaşımız, yabani sakız ağacı tohumlarından elde edilen yağ. Bu ağaç damla sakızı ya da reçine elde edilen ağaç değil. Karaburun'da kendi topladığı tohumlar yabani sakız ağacı tohumları ve kendi preslediği yağlardan bir örnek göndermişti bana. Ve bununla ilgili literatürü taradığımda kayda değer bir veri bulamadım. O günden beri araştırmaya devam ediyorum. Öyle bir yayınlanmış bir veri yok. Bir iki tane makaleye rastladım ama çok da doyurucu bilgiler içermiyor. İşte yağ asitleri kompozisyonuna bakmışlar ve yüzeysel bilgiler var. Cilde iyi geldiği ile ilgili, egzamaya iyi geldiği ile ilgili, bazı sindirim sistemi hastalıklarına iyi geldiği ile ilgili ve böbrek rahatsızlıklarına, böbrek taşına iyi geldiği ile ilgili bir iki satırlık yazılar var ama onunla ilgili herhangi bir kanıt koymadıkları için çok da güvenilir bulmadım. Ama saf olarak sakız ağacından yaptığım, daha doğrusu bu yağdan yaptığım sabunu bir süredir kullanıyorum ve gayet memnunum. Şimdi bunun zeytinyağlısını yapacağız. Tabii bu yağ kullanmadan önce kendi imkanlarımla yapabildiğim bazı testleri yaptım. İşte yoğunluğuna bakmak, serbest yağ asitlerine bakmak, sabunlaşma sayısını tespit etmek gibi basit sayılabilecek testleri yaptım. Yağ asitleri kompozisyonunu tespit etmek için gaz kromatografisi gibi çok ciddi bir cihaza ihtiyaç var ya da buna benzer cihazlara ihtiyaç var. Onunla ilgili de araştırmalara devam ediyorum. Hani gönderebileceğim uygun bir yer bulmaya çalışıyorum. Nasipse bu yağın, en azından elimizdeki numunenin yağ asidi kompozisyonunu belirleyeceğiz. Sabunlaşma sayısına baktığımız zaman zeytinyağıyla Hindistan cevizi yağının arasına giriyor. Yani bu demek oluyor ki, yani benim kendi yorumum, yağ asitleri kompozisyonu ikisinin arasında. Yani zeytinyağına göre daha köpürmeye müsait ve daha hızlı reaksiyon verecek bir yağ. Fakat Hindistan cevizi yağına göre biraz daha az köpük verecek. Yani zeytinyağına göre yağ asitleri kompozisyonu zeytinyağına göre Daha hızlı reaksiyon vermeye müsait ve daha fazla köpük vermeye müsait bir yağ. Hindistan cevizi yağına göre de tam tersi biraz daha yavaş reaksiyon vermeye yatkın bir yağ ve de biraz daha az köpürmeye meyilli bir yağ. Ama dediğim gibi saf olarak bu yağdan yaptığım sabunu bir süredir kullanıyorum. Kokusu gerçekten çok hoş. Bıraktığı his de çok hoş. Ama tabii bu benim kendi deneyimim. Önce ilgili hesaplamayı yapıp sonrasında da zeytinyağlı, sakız yağlı ya da sakızlı zeytinyağlı sabun yapımına başlayabiliriz arkadaşlar. İyi seyirler. Sabun yapma reçetesini ortaya çıkartırken iki şeyi bilmemiz gerekiyor. Kullanacağımız yağ miktarını, ikinci olarak da kullanacağımız yağın cinsini. Tabii ki cinsini bilmemiz şundan dolayı önemli. Sabunlaşma sayısını bileceğiz. Yani internetteki tablolardan bulabilirsiniz bunları. Şimdi tabii sabunlaşma sayısına bakarken eğer kalıp sabun yapacaksak sodyum hidroksit cinsinden olan değeri baz alacağız. Sıvı sabun ya da Arap sabunu yapacaksak da potasyum hidroksit cinsinden verilen değeri baz alacağız. Ama biz burada kalıp sabun yapıyoruz. Hızlıca geçiyorum şimdi. Sakız yağı 250 gram, sabunlaşma sayısı 0,164 olarak tespit etmiştik sabunlaşma sayısını. Sakız yağı için gereken sodyum hidroksiti şu şekilde hesaplıyoruz. Yağın miktarı ve o yağın sabunlaşma sayısıyla çarparak buluyoruz. Yani bizim sakız yağı için gereken sodyum hidroksit miktarımız 41 gram. Miktar ve sabunlaşma sayısıyla çarptığımızda, miktarı sabunlaşma sayısıyla çarptığımızda bulduğumuz değer 41 gram. Aynı işlemi zeytinyağı için de uyguluyoruz. Sakız yağlı ve zeytinyağlı sabun yapacağız. Ben bunları birebir aldım yağ miktarlarını. Zeytinyağının miktarı arkadaşlar burada 250 gram. Sabunlaşma sayısı da 0,135. Sodyum hidroksit miktarını yine yukarıdaki gibi yağın miktarı ve sabunlaşma sayısıyla çarpıyoruz. Bu 0,135 olacak. O da 33,75 gram. Toplam sodyum hidroksit miktarını bulmak için de her iki yağ için ayrı ayrı bulduğumuz sodyum hidroksit değerlerini toplayacağız arkadaşlar. 41 gram sakız yağından 33,75 de zeytinyağından gelen kostik yani sodyum hidroksit miktarlarını topladığımızda 74,75 gram.
Yani bunu 75'e de yuvarlayabiliriz. Terazim 1 grama hassas ama ben serbest alkali olayını, oluşma olayını ya da olasılığını garanti altına almak için bir miktar düşük olan kısmını almak istiyorum. Düşük olan miktarını almak istiyorum. Bu yüzden şunu atacağım. 74 gram alacağım. Tabi süperfet uygulaması da yapılabilir. Bunu %3, %5 düşebilirsiniz ama şimdi ilk defa böyle bir çalışma yaptığım için süperfet uygulaması yapmayacağım arkadaşlar. Su miktarı da ilk defa böyle bir çalışma yaptığım için linkteki su hesaplama videosuna da bakabilirsiniz. Maksimum su miktarı olan toplam yağın %38'i kadar su kullanacağım. Toplam yağımız 250 gram sakız yağı, 250 gram zeytinyağının toplam 500 gram olduğu için 500 çarpı %38, o da 190 gram su. Yani bizim reçetemiz sakız yağımız 250 gram, zeytinyağımız 250 gram. Bunlara bağlı olarak toplam sodyum hidroksitimiz 74 gram ve suyumuz da 190 gram arkadaşlar. Buna göre sabun yapma çalışmasına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, yağlarımızı tartarak işleme başlıyoruz. Bu tarttığım sakız yağı, yabani sakız sabit yağı 250 gram. Evet, yandan görünüşü böyle. Arkasından zeytinyağını tartıyoruz. Aynı şekilde 250 gram. Kostik sodyum hidroksit 74 gram olarak hesaplamıştık toplam olarak. Ben burada lavabo açıcı kullanıyorum. Zaten pakete bakarsanız %98 sodyum hidroksit yazdığını görürsünüz. Arkasından 190 gram su. Uygun bir kapta kostik çözeltisini hazırlıyoruz. Önce suyu kaba koyup üzerine yavaşça sodyum hidroksiti ilave ediyoruz. Burada kullanacağınız kap paslanmaz çelik ya da krom kap olabilir. Isıya dayanıklı plastik kap olabilir.
Cam kullanacaksanız ısıya dayanıklı bir cam olması lazım. Ama kesinlikle alüminyum kullanmayın arkadaşlar. Kostiği yavaşça ilave ediyoruz. Güvenlik önlemlerimizi almamız gerekiyor. Elimizde eldiven, gözümüzde koruyucu gözlük, üzerimizde bir önlük olmalı. Kostik çözeltisini cildimizle ve gözümüzle kesinlikle temas ettirmemek için bütün tedbirleri almış olmamız gerekiyor. Kostik ağır bir kimyasaldır. Ciltte yanık yaralanmalarına neden olabileceği gibi göze de çok ciddi zararlar verebilir. Aynı zamanda çıkan buharı da solumamak lazım. Evet arkadaşlar, kalıp olarak bu karton kutuları kullanacağım. İçine koyduğum, taban kısmına koyduğum daire şeklinde kestiğim fırınlarda kullanılan pişirme kağıdı arkadaşlar. Yağlı pişirme kağıdı. Bunu kalıptan sertleşme sonrasında, sabun sertleştikten sonra rahat çıkartmak için yapıyorum. İkinciye de aynı şekilde daire kesitli parçayı koyduktan sonra rulo şeklinde fırın pişirme kağıdını dış çeperlere yaslanacak şekilde koyuyorum arkadaşlar. Kalıp hazır. Kostik çözeltisini soğutmak üzere beklettim. 35 derece sıcaklığına kadar düştü. Çünkü ilk yaptığımız zaman, hazırladığım zaman 90 derecelere kadar çıkabiliyor sıcaklığı. Yağ ve kostik sıcaklığı mümkün olduğunca birbirine yakın olmalı. İşte 22 derecelerdeydi yağ sıcaklıkları da. Bu esnada kostik biraz daha soğudu. Sabunlaşma reaksiyonuna başlayacağım. Yağları karıştırma yapacağım kabın içine dolduruyorum. Arkasından kostik çözeltisini ilave ediyorum. Tabii kostik dediğimiz burada sodyum hidroksit. Kalan yağ kalıntılarını da almak için önce tartım yaptığım bardaklara koyup kostiği arkasından kabın içine ilave ediyorum. Sıçram olmaması için önce elle basit bir karıştırma işlemi yapıyorum. Zaten bir dakika içinde özellikle sakız yağının da etkisiyle oldukça viskoz hale geliyor arkadaşlar.
Arkasından el blenderıyla karıştırmaya başlıyorum. Şimdi bizim buradaki yöntemimiz soğuk proses olduğu için karıştırma mümkün olduğunca etkin olmalı. Yani elle karıştırma yetmeyeceği gibi mikser bile yetersiz kalabiliyor. El blenderının devri daha yüksek ve kesme kuvveti de daha yüksek olduğu için bu tür karıştırma işlemlerinde, sabun yapma işlemlerindeki karıştırma operasyonunda el blenderı en uygun alet. 5 dakika kadar karıştırdıktan sonra çay ağacı yağı ilave ediyorum. Reçetede yazmamıştım bunu ama toplam yağın %3'ü kadar, yani 15 gram kadar çay ağacı yağı ilave ettikten sonra yine önce elle karıştırdıktan sonra arkasından el blenderıyla karıştırmaya devam ediyorum. Burada da yaklaşık 5 dakika karıştırmam yeterli olacak arkadaşlar. Yani toplam karıştırma süresi başlangıçtan, yani kostiği ilave etmemden kalıba almaya kadar geçecek süre yaklaşık 10 ila 12 dakika arkadaşlar. İlk kalıba doldurdum. Burada kamera devreden çıkmış. Evet, iz burada gördüğünüz gibi orta izle kalın iz arasında, yani kalıba almaya müsait. Bu noktada faz ayrımı yapmaz. Yani su ve yağ fazı birbirinden ayrılmaz. İzi görüyorsunuz. İkinci kalıbı alıyorum. Hava boşluğu kalmaması için tabanını yere birkaç defa vurduktan sonra kalıbı bir kenara koyacağız arkadaşlar. Kalan kısımları da daha küçük ölçekli kalıp olarak kullanabileceğim materyallerin içine dolduruyorum.
Ve bunları sertleşmesi için serin ve güneş ışığından uzak bir yere koyuyorum arkadaşlar. Sertleşmeleri aslında 24 saat sonunda tamamlanmıştı ama ben 3 gün daha bekledikten sonra kalıptan çıkartıyorum burada. İlk olarak bardaktan çıkartıyorum. Burada plastik bir bardak kullandım. Evet, durumu gayet iyi arkadaşlar. Arkasından diğer küçük kalıptan sabunumu çıkartıyorum. Zorlanmadan çıktı. Diğer silindirik kalıplardan da pişirme kağıdının etkisiyle çok rahat çıktı. Tabi belli noktalarda pişirme kağıdı yapışmış arkadaşlar. Onları da dikkatlice sıyırıyoruz. Taban kısmında kalan daire kesitli kağıtları da kaldırıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel sabun kalıbımız elimizde. Aynı şekilde diğer kalıbı da çıkarıp fırın kağıdından sabunumuzu ayıracağız. Taban kısmındaki kağıdı da kaldırdıktan sonra kalıbımız hazır arkadaşlar. Şimdi daha kullanışlı hale getirmek için biraz ufaltacağız bunları. Bu kendi yaptığım sabun kesme aparatı, elimdeki malzemelerle basit bir aparat.
Bunları ikiye bölmek yeterli. Aynı şekilde diğerini de göz kararı ortadan ikiye böleceğim. Bunu bölmeye gerek yok. Bunu da diklemesine ortadan ikiye böleceğim arkadaşlar. İçlerinin biraz daha koyu sarı renkli olması kalıp içindeki reaksiyon sıcaklığının yükselmesinden dolayı oluşan jelleşme. Bazı durumlarda bu jelleşme istenir. Özellikle canlı renk elde edilmek istendiği zaman. Yani şu şekilde yapabilirsiniz. Bekleme esnasında bir battaniyeye sarabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ufak bir kesit alacağım ve bir deneme yapacağım arkadaşlar. Yani köpürmesine bakacağım. Şu anda 3 günlük kalıplarımız. Yani minimum 3 günlük. Evet arkadaşlar. Bu arada kokusu gayet güzel oldu. Yani çay ağacı, sakız ağacının kokusuna mükemmel derecede uydu. Gerçi koku göreceli olarak herkese göre değişir. Yani kokunun güzelliği. Ama benim çok hoşuma gitti. Köpürmesi de gayet iyi arkadaşlar. Yani gayet güzel ve başarılı bir çalışma oldu bence. PH'ını da kontrol edelim. Köpürmesi ve duruladıktan sonra bıraktığı his çok iyi arkadaşlar.
Evet, şimdilik çalışmanın sonuna geldik. Bir de az önce de söylediğim gibi pH'ına bakalım. Evet arkadaşlar, pH metre kullanarak pH ölçümü yapacağım. Uygun bir kaba az bir miktar sabun koyup üzerine saf su ilave ettikten sonra çözünene kadar karıştırıyorum. Elektrodu sabun çözeltisinin içine koyduğum zaman pH'ın yükseldiğini görüyorsunuz. Şu anda pH olması gerektiği gibi. Bir müddet daha bekletiyorum. pH'i yaklaşık 9,5'larda arkadaşlar. PH'ımız da uygun. Evet, bu çalışmamızın da sonuna geldik. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz olmanızı rica ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.